S. Hazreti Peygamber'in kabrini ziyaret. Yeryüzünün en üstün ve şerefli yeri Medine'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin medfun bulunduğu yani defnedilmiş olduğu yerdir. Bu itibarla onun kabri şerifini ziyaret etmek menduptur. Esasen hacca gidip de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ve onun hicret yurdu ve İslam'ın cihana yayıldığı yer olan Medine-i Münevvere'yi ziyaret etmeyen bir mümin düşünülebilir mi? Bir zaruret olmadıkça müminin bu manevi hazdan kendini mahrum edeceğini düşünmek mümkün değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin ziyaretinin faziletiyle ilgili hadisi şerifler vardır. Bir tanesi şöyledir. İbni Ömer'den radıyallahu anh rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kim benim kabrimi ziyaret ederse ona şefaatim hak olur. Beyhaki, Sünen 402. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde namaz kılmanın fazileti hakkında şöyle buyurulmuştur. Benim şu mescidimde kılınan namaz, Mekke'deki Mescid-i Haram hariç başka mescitlerde kılınan 1000 namazdan hayırlıdır. Buhari, Mekke vel Medine 1. Hac 94. Bunun içindir ki hacca giden her Müslümanın hacdan önce veya sonra Medine'ye de giderek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifini ziyaret etmesi ve onun mescidinde namaz kılması iyi değerlendirilmesi gereken bir fırsattır. Birincisi, ziyaretin usul ve adabı. Medine-i Münevvere uzaktan görülünce, Allah'ım, burası senin peygamberinin haremidir. Vahyinin indiği mübarek yerdir. Bu yeri benim için cehennemden korunma, azaptan ve hesaptan güvence vesilesi kıl, diye dua edilir. Medine'de kalınacak yere eşyalarını yerleştiren kimse mümkünse gusleder, değilse abdest alır. Temiz elbiseler giyer, güzel koku sürünür, salatü selam getirerek edep ve tevazu içinde Mescid-i Saadet'e gider. Kerahat vakti değilse 2 rekat tehiyyatül mescid kılar.
Dilediği duaları yapar. Sonra büyük bir tevazu ve edeple kabri saadete yaklaşır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek başı hizasında yüzünü Peygamberimize çevirerek durur ve bununla ilgili selam ve duayı okur. Bundan sonra 1 metre kadar sağ tarafa ilerleyip Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın başı hizasında durur. Selam ve duadan sonra 1 metre kadar sağa ilerleyip Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın başı hizasına gelir, selam ve dua okuduktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin başı hizasına gelip kıbleye karşı durur ve burada da dua okur. Daha sonra Ravza-i Mudahhara'ya gelir. Orada dilediği duaları yapar ve çokça selatu selam getirir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini Beytullah'ı tavaf eder gibi tavaf etmek caiz değildir. Kabri şerife el sürmek, onu öpmek mekruhtur. Medine-i Münevvere'de ikamet ettiği sürede 5 vakit namazını Mescid-i Saadet'te kılar. Boş vakitlerini de kaza ve nafile kılarak ve Kur'an okuyarak değerlendirir. Medine-i Münevvere'den ayrılmak istediğinde mescide gelir, 2 rekat namaz kılar ve dua ederek ayrılır. Bu ziyaretlerde okunacak dualar Hac İlmihali ve Kutsal İklimde Dua adlı eserlerimizde mevcuttur.